Engin abi. Ben sayacı düşürdüm de onu aldım döndüm. Düşürmüşüm. Bu nereden lastik patlattığımız yerden ikiye ayrılıyor yol. Nerede? İkiye ayrılıyor yol. Biri sol, biri sağ.
Abi bir aşağı biri de yandan devam.
Soldan. Tamam. Hadi görüşürüz. Tamam, soldan da. Seninki de mi şey? Decathlon.
Yok ya, Black Punk mu öyle bir şey.
Her şeyi güzel yapmışlar, bir bunu yapamam.
Devam et, devam et.
Senin makine nerede?
Fotoğraf makinesi mi?
Yok şey.
He, ben sizi aramaya çıktım ya, aşağıdayız biz.
Şey bilgisayarını düşürmüş de onu gitti kablo.
Ha.
Dinlendiğimiz yerde düşürmüş meğersem. Uzakta mısın? Eşlik edeyim mi sana?
Yok yok, yakındayız, devam et.
Başkan gel otur arkaya.
Arkaya mı?
Ha.
Kırılmaz mı hacı?
Bilmem.
Evet misin? Bak ben doksan kiloyum.
Şaka yapıyorsun. doksan kilo musun? Gel sen sür, ben arkaya oturayım.
Sen devam et ya. Ya şuradayız zaten ya. Basmış.
Üstte on tane Kılıç sandım ona.
Abi biz buraya gelmedik mi ya?
Ha.
Garanti iki öderim var.
Tersten dönsek demek ki daha şeymiş. <laughs>
Buradan aşağı inecekmiş.
Şimdi abim yok.
Aç yukarıdaydı ya bir şey arıyorum.
Yok yok, yürüyerek geliyor şimdi.
Yalnız şurası fenaymış ya.
Çok çok yakın.
Kaptırdım böyle incecik şey üzerinde gidiyordum.
Orta.
Ha, bir sağa gitsen boku yedin.
Bir de şey yani gözler de titreşimli ya sürekli. Yolu da kestiremiyor.
Kol oynuyor.
Sağa gireceğiz müdür. Suya giremem.
Sen niye gittin oğlum? Aradık ya biz. Ben seni çağırıyorum aşağıda.
Abi dedim işte gel yanıma. Suda nereye çıkıyor biliyor musun?
Geç abi geç.
Bir daha mı sudan geçeceğiz amına koyayım?
Doğaya ayağımız battı ya. Buradan ya beraber. Gözümüzü de
Bir dakika, burada kimse yok. Buradan mı girdiler?
Buradan buradan.
Engin abi! Buradan değil ya.
Nereye girdiler onlar ya? Buradan aşağı indiler.
Hayır.
Gördün mü abi?
Oğlum lastik izleri var mı yok mu?
Ama sağdan aşağı dediler.
Lan.
Lastik izleri mi? Hacı lastik izleri falan yok burada ya.
Orada nasıl oluyor?
Bir dakika bir dakika.
Abi niye kopuyorlar ki yani gruptan, ne güzel takılıyoruz.
Hayır, burada lastik izi falan yok.
<laughs> Kayboldu.
Ya sağdan aşağı demedim bu adamlar.
O ileriki sudan geçtikten sonra sağ yer yok ki.
E bir sağ burası var hemen.
Sudan geçtikten sonra sağda bir yol var.
Hayır suya gitmedim dedi.
Yok ha, burası değil ya.
Telefonla arayalım mı?
Burada tam sevişmelikmiş ha.
Harun nerede? Harun önden mi gitti?
Engin abiyle evet.
Arasana abi.
Var mı numarası, ben arayayım ya da.
Bende ağrı numarası yok ya.
Bende var mı? Sen?
Engin abinin?
Engin abi buradan mı gitti?
Abi görmedik ki.
Oo çekmiyor.
Oba ne hangi
Engin abi!
Ben bağırdım abi. İlk geldim ben bağırdım. Yok ses yok. Burası bir de dar. Hemen gidemezler. Bence yanlış yol.
Öbür taraftan neresi var?
Öbür taraftan devam edeceğiz. Sudan geç.
Sudan geçtikten sonra sağa sapın demişti.
Sonra sağda bir yol vardı evet. Ama sudan geçmeden önce dedi.
E, sudan geçmeden dedi bu.
Aa yukarıdan geliyor sesleri.
Ama öyle dedi ama.
Dur dur. Şşş. Bur.
Çıkıyoruz, geliyoruz.
Oha.
Yanlış yok.
Ya neredesiniz abi siz ya?
E geliyor mu? Arkadan geliyor ama.
Oo, arkada mı kaldım ben, ne yaptılar?
Hepimiz birbirimizi bekliyoruz. Maşallah hepimiz birbirimizi gözlüyoruz.
Neymiş lan böyle?
Hadi hadi. Hadi Erkan.
Geçin videoyu alıyorum.
Hacı abi bura ne böyle ya? Değişmeden uyumaya bak.
Hadi devam. GoPro çalışıyor değil mi?
Çalışıyor şu anda. Yani.
Abi burada daha kaçmıyor, daha
Geç abi geç, arkada kalma.
Yalnız burası çok güzelmiş ha.
Evet evet. Dar yol. Her iki tarafta ağaçlarla.
Geç sen.
Geç abi geç. Acelemiz yok, boş ver.
Oh. Ellerim ağrıdı ha. Ah.
Bu şey buna şey uymaz mı? Dağ tekerlekleri.
Biraz daha diş lastik takabilirim de. Genelde hep düz yollu kullandığım için.
Hmm. Ben bende de ince lastik vardı. Aldım. O kadar inceliyor lastikleri bunun da.
Hı hı.
Dün akşam değiştirdim.
Ha, en iyisini yapmışsın. Ya M T B'ye ince lastik güzel olmuyor.
Evet.
Amortisör olmayınca o tarz yıllarda sapla saplanıyor.
<laughs> Amortisör de güç kaybettiriyor sanırım, değil mi?
Aynen öyle.
Hmm, piknik alanına denk geldik. Ben de bu kadar gürültü nereden geliyor diye merak ediyordum.
Oh. Ah.
Oo, aşağısı komple piknik alanı.
Vay be.
Ne kadar güzel yerler ya.
Parkur bayağı güzelmiş ya.
Kıyamet kopuyor aşağıda. <laughs> Oo, harika bir manzara bizi bekliyor. Oo, gençlik oldu. Aman aman aman.
Göstermem değil mi? Hadi abi. Tamam şampiyon, sakin ol ya. Tamam bakayım şu bisikleti.
Ben de arkadaşlar
Bırak.
Ben indiririm bunu abi ya.
Tamam geç sen.
Tamam.
Bisikletin kolunu al koluna.
Omzu. Heh.
Ben...
Halil abi suya kavuştuk Halil abi. <laughs> Suya kavuştuk. <laughs>
Salalım suya.
Vallahi atlayacağım direkt.
Tamam ben bisikleti bırakayım.
Aman aman.
Bir ara burayı su basmıştı, şu ileriden geçmek zorunda kaldı. Kim vardı o gün?
Ne zaman?
Burayı su basmış hacı.
Vallahi.
Harun burada bir şeyler içiliyor mu?
Ha?
Şey, satın alınıyor mu?
Alınır ya yukarılarda bir şeyler.
Hadi
GoPro'yu bana versene.
Hadi.
Şöyle bir göl, gölgeye bir gidelim nefes verelim ya.
Devam etmiyor muyuz?
Nereye?
Karşıya geçer misiniz?
Abi.
Gidesiniz var mı?
Yok.
Nerede abi?
Aslında yukarıda da serin yerler var ha. Çubuğu alıp oraya mı gitsek? Ama su almamız lazım. Oralarda su yok.
Havale de alacağız.
Şöyle mi yapsak? Evet, şöyle devam edip tekrar dönsek mi oraya? Bana uyar abi. Çünkü bir şeyler alıp madem şey
Abi bu bana olmayacak herhalde diyeceğim, oluyor. Da sen ipleri yanlış bağlamışsın, o yüzden yamuk duruyor ha. Tarafı çekeyim ben.
Saati geç buradan ya Faruk. Hadi. Adam ya.
Haydi.
Oğlum su götürüyor. Hiçbir şey olmaz. Vur hız, hıza vurursan
Hiçbir şey olmaz.
Çok hızlı akıyor.
Geç. Hadi başla. Hadi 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 hadi.
Hadi Mete verirler.
Adam ayakkabıyla geziyor.
Bırak kalsın o.
Geçecekseniz geçin şuradan ya.
Ben şeyden geçerim.
Hadi ben çekeyim.
Ben de sudan geçeceğim.
Hızlı geç.
Ha fişeklere bak, büyük kocaman bir
Tamam abi ben geleyim.
Yok. <laughs> Bir de benim kameram da var.
Bakayım. Bakayım. Çok güzel.
Aynası da var.
Güzel güzel çekiyor. Şuradan geçtim değil mi?
Ha.
Adamsın.
Hayır tamam açsana ayarları.
Hadi.
Köye ben korkuyorum ya.
Köye çıkacağız Halil abiyle. Nevale'yi alalım. İleri gidelim oturalım o tarafta.
Abi sen niye gidiyorsun ki?
Fark etmez abi, çıkayım yani.
Ya işte bir, bir fazla herkes Fark etmez.
İkimiz çıkalım.
İki kişi çıkalım. Nereye? Köyden bir şeyler alalım tekrar dönelim buraya.
Ben eşlik edebilirim. Tamam bir önce bir yerleşelim.
O zaman bir yere oturalım abi ileride.
Bak bence şu tarafta değil de arkada olabilir, arkada temiz yerler var.
Para al abi.
O taraf, o tarafta şeyler.
Dağın tepesine mi çıksaydık acaba?
Abi herkes on lira vermiyor.
Dağın tepesine mi çıksaydık?
Kaç kaç vereceğiz? beş beş mi?
Ya tamam alırım ben.
Sen ne var oğlum? Ben çıkıyorum zaten yukarı.
Ne alalım abi?
Domates, canın ne istiyorsan al.
Peynir meynir alalım.
Canın ne istiyorsan al.
İçecek içecek meyve Ayran.
Su akmıyor değil mi ya?
Yok atma.
Kim kim çıkıyoruz? Ben gelebilir miyim? Seni frenleri var. Nasıl?
Zoom yapmayın mı ya?
Efendim?
Zoom yapmayın mı?
Ya hiç aerodinamik oldu ha. Görüyorsun değil mi?
Bak bakayım şuraya.
Benim gözümden izle bir de.
Tutuyor ya canavar gibi ya.
Şu kızlara bakacağım ya şimdi ben.
Bisikletin hakkını verdik ya.
Hadi.
Son defa oradan inseydim ben tamam diye. Bitti. Oradan inemedim.
Oradan indin mi sen?
İnmedim ben. Son yamaçta şöyle durdum. Orada kaldım böyle. Tam sıkıştı teker. Yere basmadım. Böyle duruyorum. Herkes bana bakıyor.
Neyse abi kaç, şuradaki rekor kaç yazıyor?
dokuz yüz seksen bir hadi hadi.
Dur on dokuz doksan dokuz yapalım.
Kim gidiyor? Hadi. Sen ben.
Hadi beraber gidiyoruz. Paraları aldın mı?
Aha.
Vereyim mi?
Tamam yeter mi ya? Kaç para? otuz, otuz lira var.
Ben çantayı kime vereyim beyler?
Gençler buyurun, hoş geldiniz.
otuz lira abi.
İşletmene böyle gezme su alanımız yok. Şöyle güzel bir şekilde park edin şöyle.
Tamam gezmeyeceğiz.
Gezmeyeceğiz abi.
Gezmeyeceğiz ya.
Biz gideceğiz. Gideceğiz.
Gezmeyeceğiz, gezmeyeceğiz.
Gelmiyor.
Ha, devam mı edeceğiz? Bu tarafa.
Bisikletler, bisiklet yolu yok.
Yok zaten yoldan gitmeyeceğiz.
Abi bize her yer yok. Biz buradan yukarıdan çıktık.
İyi.
Biz buradan yer mi gideceğiz?
Normal orada yol var da ya. Burada böyle bisiklet yolu yok. Tamam, rahatsız etmeyin. Denemesini yap istersen. Biliyorum, biliyorum.
Ya biz bayağı geldik buraya.
Sağ ol, buyurun.
Hadi.
Go.
Otopark önü dolu. Burası restoran otoparkı.
Geleyim ben de.
Gelme.
Demeye çalış.
Uzaksın, burası restoran. Kültür bu taraf burası ama aşağıda, kültür aşağı tarafta.
Şimdi oturmaya yer bulacağız. Adamlar bizi arayacak. Keşke önce gitseydik ondan sonra çıksalar.
Aa, ararlar abi, telefonum çekiyor zaten benim ya.
İnsan olmadığı yere oturmuyor. Abi dışarıda otursak otursak. Taşın üstüne mi oturacağız? Fark etmez yani, her yere oturalım. Taşın mı otururuz? Ayağımızı uzatalım adam. Nereye gidelim? Masalar da lavukluk yaparlar şimdi. Ya abi ileride yerler var ya. Biliyoruz değil mi?
Bunun yalnız şarjı mı bitiyor ya?
Gel devam edelim abi. Bir tane yer var.
Şarjı bir saat sürüyor.
O bir saate kullandık herhalde.
Evet evet.
Neyse şu kılıfım yok mu ya şundan?
Hiç bilmiyorum ki.
Bu su kılıfı değil mi?
Bu yok. Normalde sıkıntısı ayrı.
Hayır tamam, kapatabilirsin herhalde ya. Yeter bu kadar.